Evet.
O şeyleri falan topla, platin milatin ne varsa ya. Ağırlaşmadan gel, tamam mı? Recep eve gidiyorum.
Tamam.
Tamam.
Buradan abi çocuk adam.
Benim 10 level olmam lazım.
Şey.
Ben daha 10 seviye olamadım da lan.
Maden yap maden. Maden yap. Hızlı olursun.
Maden, ağaç kes.
Demir buldum demir.
Ha, yap onu.
Ama iki tane aha, ağırlık oldu şu.
Sen yeteneklerini açsana.
73.
Oğlum yetenekleri söylesene bu. Recep'e.
Talent. Ben sadece cooking farming'e gidiyorum yani Mehmet.
Yo, sen yeteneklerine neye bastın? Dayanıklılıkla şeye bassana. Kutu yer açma.
Solaya mı?
Yo, yer açma var.
Solaya mı?
Sol mu oluyor? Dur bakayım.
Yani şu Tech Tree.
Aynen soloda da yap.
Bak hayatta kalmada yoğun paketleme var ya. Yoğun paketlemeyi açacağım.
Solo'da ben Marathon, Runner ve Lighting Recovery'e gittim.
Bak ne bileyim yoğun paketleme.
İngilizce söylediğim için yapamadınız.
Doğru yoldasın.
Kovalama kovala onları var.
Doğru yoldasın. Doğru.
Heh.
Get up and get go. Yo, get up and go. Maksimum stamina veriyormuş. Şu 100 kiloya kadar taşıyabiliyorum. Onu nasıl arttırıyoruz?
İşte o ağırlık kapasitesi şey etme kutu gibi bir şey var.
Ha buldum buldum buldum. Levelim yok ama açarım onu.
Dur öyle değil. Biraz daha yaklaşak.
Neyse. Ne kadar demirim oldu?
Oo. Onu yiyek. Oğlum ben açlıktan öleceğim herhalde.
Kaç tane demir aldım da ben? Rahat.
Oksijenize dikkat edin.
93 demir.
Benimki bitmiş.
Oğlum biraz çiğ et yesem ne olur lan?
Ölürsün.
Ölersen.
<laughs> Bu kadar basit yani Mehmet.
Öyleyse.
<laughs> Ölersen ne olacak Mehmet?
Çık şu madenden ya. Maden beni bitirdi. Aa bu ne? Uçurum bu orası. Nasıl yukarı çıkacağım?
Kamp ateşi yapıp acilen ısıtıp ye.
Öyle mi yapalım?
Pişirip ye ısıt. Aynen.
Dur da kamp ateşi. Tamam. Bir tane yapıştıralım.
La oksitim yok.
Oğlum evimizde yiyecek kalmamış Mehmet. Bunlardan sen sorumlu değil misin kardeşim? Biz ne yiyeceğiz?
Kardeşim ondan Yasin sorumlu kardeşim.
<laughs> Ben oldum.
<laughs>
O Yasin yok. <laughs> Yasin ne güzel av yapıyordu.
Şerefsiz ya.
Et getirirdi.
Oh be rahatladım ya. Staminam var.
Oo, bize kömür lazım. Kömürün hepsini kullandım mı acaba?
Oğlum çalılar tutuştu lan. Bu ne? Bir yemek yiyeceğiz. Ağaçlar tutuştu he bu.
Lan Mehmet lan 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 bu ne?
Eline sağlık.
La gene kurt geldi başıma
Oğlum.
Eline sağlık kardeşim.
ya.
Eline sağlık.
Kardeşim yemeğim de gitti.
Ya
Aferin, öleceğim.
gene kurt geldi bana saldırıyor ya.
Oğlum bir şeyim de kalmadı.
Ateşler de yanacak.
Ağzına tüküreyim. Komple gitti ya. Oğlum ben acilen çiğ et mi yemem lazım.
Lan git. Lan bu sefer de at geldi bana saldırıyor.
Oğlum herkes bir şey açıyor. Ne oluyor oğlum? Ormanı yaktım lan.
Recep gene öldü.
<laughs> Ben de ormanı yaktım.
Recep'e el attı. <laughs> Önemli değil.
Oğlum şurada
Ormanı yenilerik.
Ay
fasulye yeneyim mi lan?
Lan oksit bitmiş. Lan oğlum.
düştüm ben gene.
Oğlum herkes bir şey oluyor. Dur. Şuradan bunu tüket hele tüket ha.
Mehmet bayıldım, beni kurtar.
Oğlum fasulye iyi dolduruyormuş lan. Hı. Fasulye alam.
Mehmet gel beni kaldır, ben bir bayıldım.
Sen bayıldın da ben neredeyim acaba? Onu bilmiyorum ki. Dur bakalım hele. Yakın mısın bana?
Sarıdayım.
İyi yakın mısın? Geleyim. Çok yaşa, çok yaşa.
Oksit lazım. Aha buldum onu.
Mehmet sen neredesin ya? Ben seni göremiyorum.
Ya, yakınındayım, yakınındayım. Geleyim.
Ha gördüm gördüm. Kamufle olmuşsun. Yazın da kamufle, kendin de kamuflesin.
<laughs> Dur, geliyorum.
Burada bir tane at var. Bunu evcilleştirelim.
Tamam, onu sağa bağlayacağım.
Oksijensizlikten öleceğim lan.
Onu sağa bağlayacağım, sen yetiştir onu.
Lan öleceğim lan.
Dur burada bir tane kurt var. Bunu almam lazım.
Bana saldıran kurt işte.
23 level.
%70 olmuş. Aha bir tane at sağlamlaşmış. Hemen besleyeyim bunu.
Arkanda at var. Domuz var. O nasıl bir hayvan ya?
Dur.
Mehmet arkana bak. İşte beni öldüren buydu.
Aldım onu. Dur. Neredesin lan sen?
Kabak mı o?
Recep buralarda bir yerdesin ama burada da var.
İlerideyim, ilerideyim, ilerideyim.
Dur şunu indireyim.
Etini de al da kullanırız.
Aynen. Lan. Lan atıma saldırıyor şerefsize bak. Öldürürüm lan seni.
Dördüncü Sainz
Ne oluyor lan?
Video açtım ben.
He. Dur geliyor.
Ah geldim. Recep neredesin ya? Dur. Oğlum seni ben niye bulamıyorum lan? He.
Biraz daha ilerleyeyim. Buradayım.
Geldim. Hı.
Oh şekerim düşmüştü.
Şu hayvanıma ben bir şeyler yediremedi ya. Kesme lan onu.
Hadi be gel bana. Bana gelmiyor. La al beni.
Neyi kesiniz lan?
Aha ben aldım. Hadi gidelim.
Git bakalım.
Yo, gel.
Seni takip edeyim. Haydi al. Arada yemek ver lan hayvana.
Benim gidip bir şeyler
Bende yemek var mı ki kendime? <laughs> Gel hadi. Eve gidiyoruz.
Tamam.
Oğlum niye 5 tane yapabildik? Kemiğimiz yok mu bizim de?
Bunlara da bak. Oğlum az av yapın lan.
Lan daha zor, daha zor.
Oğlum hiç mi kemik bırakmadınız lan?
Lan yaban mersini.
Lan oğlum. Oğlum kemik memik hiçbir şeyimiz kalmamış oğlum. Aha oğlum biraz kemik.
Nasıl hiçbir şey kalmamış. 50-60 tane vardı da orada.
Şerefsiz Yasin nerede?
<laughs> Oğlum hiçbir bilgim yok. Nerede acaba?
Karaktersiz.
Terbiyesiz ya.
Bu ekiple ekipçe giriyoruz. Recep'i bile oyuna soktuk, şey yok ya.
<laughs> Gelsin yok. Ne yapıyor acaba? Maç mı izleyeyim? Maç mı var?
Mehmet, Mehmet bir de şuralara köprü yap ya şu karşıya geçmeye.
Ne?
Abi bu ne?
Kanka oralara bilmiyorum.
Hani hayvan yok ki burada.
Ben neredeyim?
Neyi avlayacak?
Yardır babam yardır. La benim şey oldu mu? Tarla oldu mu la bir bakın. Epey şey ektim oraya.
Dur bakalım.
Boyuna arı şeyi kovalıyorum ya.
<laughs> Ne lan?
Kovan toplayıp duruyorum. Aha buldum seni, kaçma. Kaçma, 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 kaçma.
Lan oğlum. Yine avı ben yapayım ya.
Gel buraya. Aa, ah.
Oğlum şu balı yapın da bal yiyek bari.
Bal için bize bakır lazım. Sen neden anlamak istemiyorsun? Marangoz tezgahı yapman lazım önce. Rafine ahşap istiyor benden.
Burada bir tane arı var. Dur arı alam da.
Ben bunu nasıl yemek vereceğim Mehmet? Ha veriyor.
İran kaç tane kraliçe? Bayağı kraliçe arımız var ha. Oğlum korktum lan. Sağ tıkla yem vereceksin onlara Recep. O %100 olunca da şey yapacaksın.
Allah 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 Allah. Ben nereye kayboldu bu? Yerli gibi sana saldıracaktım Mehmet.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Arkadan.
<laughs>
<laughs>
Dürtecektim seni.
Vallahi dürtebilirsin. Hiç farkında değilim sen benim geride olduğunu. Artık farkındayım Recep. <laughs> Tuzağa düşme.
Oğlum hayvan vermiyor ya. Hayvan çıkmıyor önümde.
Hadi gel bakalım aslan.
Ne? Kayman vermeyi? Oğlum ben kaç tane öldürdüm lan yolda gelirken?
Aha balkabağı.
Çok öldürdüm ha.
Hadi gel.
Evet. Şu balık tutmayı da anlamadım gitti bu oyunda.
Ben onu deneyeceğim ya. Yok mu bu balık? Ya bu niye bu kadar yavaş? Bir balık şeyimiz yok mu bu? Ona ne deniyordu ya? Balık çiftliğine ne deniyordu? Hadi de çıkart şunu. Bak gel.
Bunlar tamam. Hı. Şuraya
Mehmet gel al hayvanını.
tamam. Hayvanlar olmuş mu lan?
Ya bunlar hala olmamış.
Olmamıştır la. Şimdi onları ben eğiteceğim.
Gel al hayvanını Mehmet.
Ben şimdi bir tane hayvan alıp geleceğim.
Koydum burada.
O
Ben tarım yapacağım.
Evet, çiftlik istasyonu yapmış mıydın lan?
Ebun hangi çiftlik istasyonu? Hatırlamıyorum. Yaptık mı lan?
Yaptım diye hatırlıyorum sanki de.
Ne varsa at şunun için. Çelik mi? Alayım hemen çeliği.
Oğlum şuradan oksijen kesemi dolduramam.
Oğlum ben hayvancılık şeylerini açmadığım için mi karşılaşamıyorum hayvan şeyiyle ya?
Ne lan? Neyden bahsediyorsun?
Hayvan çıkmıyor oğlum önüme.
Yo ben gelirken doldur bayağı şey oldu yani.
Hayvan
Vurdum yani. Şu an pişireyim hatta.
şu yeteneği açmadığım için mi çıkmıyor acaba?
Hadi bakalım hele şu hayvanlara bakalım hele ya. Bu kaç?
Sen şu hayvancılık şeyine ne kadar verdin Mehmet?
156.
Yeteneğe verdin mi hayvancılık yeteneğini?
Hayvancılık yeteneği. O ne lan?
Oğlum avcılık var ya mesela, hayatta kalma. Oraya bir şey verdin mi?
Allah Allah. Dur bakayım hele. Dur ben şimdi buna şey yapacağım. Gel lan bende. Gel benimle. Çık dışarı. Tamam bu. Aa. Ben bindim oğlum. Şu atlarınızı alın lan. Bak atlar kaçıyor.
Bunlar olmak üzere güzel.
Recep şu hayvanları al hele. Recep.
Gel lan buraya bana. Takip et lan beni.
E, şimdi sen neredesin bu?
İçeri geç lan, içeri geç. Biraz daha gel. Dur. Sen de beni takip et. Neyi nerede buldunuz lan?
Al lan şunu.
Siz neyi nerede buldunuz bu gezegende ya?
Oğlum an işte bindim. Ebu. Oradakiler büyümek üzere ha.
Onu yukarıdan çıkardım.
Ben şimdi şeyi takıp geleceğim peşime. Dur. O şeyi bulup geleyim Ebu. Sen anladın. Hızlı gideni.
Neyi bulup geliyorsun? Ha onu bul gel.
Hızlı. Ha şimdi iki tane.
İki tane getir. Bir tane değil, iki tane getir.
Tamam. Getirebilirsem getireceğim. Oğlum dur bakalım, okum var iyi. Öldürürsem getiririm Ebu. Öldüremezsem getiremem.
Recep çalış şöyle. Ulan ben şuraya bir tane gireyim lan. Gördünüz aslanlar. Biraz besleyeyim. Ha inek büyüyecek lan. Bunun sütünü mütünü kullanırız.
Onun dişi olduğunu nereden çıkardın?
Oğlum bu at yavaş gidiyor lan. Buna yetenek vermediniz buna.
Ebu bir, bana bir bak Ebu.
Dur buna beceri
Ebu bunun erkeği yok.
vermişsin.
Nasıl süt verdirecek? Çocuk lazım yani.
Yani sana ne oğlum? Oğlum sana ne evladım?
Süt için, süt için çocuk da lazım yani Ebu.
Çok fazla sorgulama. Çok fazla sorgulama. Şu kapıyı da bir daha girdiğin zaman kapat.
Ve hakikaten hayvan çok az lan. Niye öyle? Hayvan hiç görmüyorum ha.
Oğlum biz bir de şeye girdik ya. Yüksek olanına girdik. Ben anlamıyorum bu oyunu ya. Oyunun metrikleri ters mi işliyor acaba?
Oğlum kaçak siteden indirdim bir şey ya bu.
Oğlum yok. Onunla girmedik. Onunla girseydik. Keşke onunla girseydik. Ben yukarıdan size at çağırırdım.
<laughs> O da iyiymiş.
Uğraştığımız şeylere bak.
Hepsi o Türkçe şeyden dolayı.
Ama böyle at değil. Normal at.
Ha bir de normal at mı?
O da etkili olabilir ha. O etkili olabilir. Biz Türkçe kullanıyoruz ya. Recep'in dediği doğru. Bir de Recep oyuna girdiğimizde bize uyarı veriyor biliyor musun?
Var.
Bu şey uyumsuz, lütfen silin. Sonra bu dosyaları tekrar doğrulayın diye.
<laughs> Dur.
Eski sürüm Türkçe yama bulmuşsun.
Ne alak?
Kardeşim yenisi yok. Bulduğumda biz mi yüklemedik?
Ha oyunu ben daha ilk defa duydum.
Lan oyunu bize anlatan sensin. Nasıl ilk defa duyuyorum? Vallahi döveceğim bu çocuğu ya.
Hayır yani <laughs> oyunu size anlattığım zaman ilk defa duydum.
Oğlum.
O zaman anlattım.
Ben öbür şeyi açıyorum.
Oğlum bu çok yavaş lan. Ebu lan.
E bu bana demir eşyalar yapıyor.
Kim çok yavaş. Ne çok yavaş.
Hakikaten at yavaşmış lan.
120 şey lazım. Lan demir kullanmıyor musun sen?
Aha tarımım olmuş.
Gel yapıyorum gel.
Yok
Recep gel buradaki demirleri al. Bir tane de ok yapayım lan sana. Ok diyorum yay yapacağım da.
Evet, bir maceraya çıktık.
Lan şey eksik dedi. Tahta eksik dedi.
Iron Sickle ne lan?
Hadi dur bakalım neler olacak.
Ne alayım bir.
Iron Axe.
Oğlum atın bir gidişi var. Bir komik. Böyle gidiş mi olur lan?
Recep o yayı da al.
Ay yanlışlıkla şunu attım.
Tamam mı? Kullan onları. Ben ne yapacaktım?
Ne attım?
Ben şu öbür tezgaha geçek artık.
Long bow.
İşleme tezgahına geçek. 120 tane oksi.
Oğlum Ebu bir tane hayvan yok lan.
Oksi falan hazırdı oğlum.
Iron Knife.
Ne demek yok? Halat lazımmış.
Vallahi hayvan görmedim.
Iron Sickle.
Anda karlı bölgeye girdim. Dur bakalım hele var mı? İnşallah ölmem, buranın şeyleri de yüksek. Seviyeleri.
Oğlum ben ne yaptım lan?
Uy, Mehmet. Mehmet gel sana yemek vereyim. Tarım oldu.
Kanka yemek değil de.
Bir yerden sonra durdurayım ben onu ya.
Bakalım hele ne eksik. Aa, oksijenim mi yok? Nasıl lan? Aa, ben oksijen şeyini koydum lan.
Sen ya,
<laughs>
sana dedim ki oksijenine dikkat et.
Her an oksijen şeyini doldurmak için koydum.
Olur mu? Olur mu?
Neyse bir ayar vereceğim şimdilik. Oğlum bir tane hayvan yok lan. Ebu. Hak kışta da yok ha. Bir sıkıntı var.
Kardeşim bir sıkıntı var.
Evet.
Çiftlik istasyonu yapmış mıydın sen? Aşağıda var mıydı?
Onu hatırlamıyorum işte.
Aha level aldım. Hemen vereyim.
Şu an bir tane kurt murt görürsem tamam diyeceğim de. Eğer görmezsem sıkıntı var.
Ne vereyim ben maksimum stamina.
Ben bir gir çıkım mı yapsam acaba ya? <laughs>
Şu elimdeki şeyleri.
Benden mi kaynaklanıyor acaba?
Vallahi bir tane hayvan yok. Ne kaplanı var, ne şeyi var.
Ya bunlar ne sıkıyor?
Biz paratoner yaptık mıydı lan bunun kenarına?
Heh.
Paratonerimiz de yok. Biz ne yapacaktın? Halat istiyor. Halat için ne toplayacak?
Ev bak ben karlı bölgedeyim. Görüyor musun beni haritada? Gördün beni değil mi?
Neredesin bakayım bir. Aynen ortasında. He.
Ortasındayım, bir tane hayvan yok. Bir tane ne kurt var ne bir şey var.
Hiç yok.
Hiç yok, sıfır.
Ama oyunda bir sıkıntı var.
Var. Kurt murt hiçbir şey yok. Şu an mamut görmem lazımdı benim.
Yasin geldi.
Ne yapıyorsunuz ya?
Seni bekledik.
Niye?
Yasin gelmek istemiyorsan gel.
Niye girmiyorsun lan? Neredesin lan?
Niye gelmedin lan?
Saat oldu lan.
Oynuyorsunuz işte oğlum dedim, bana gerek yok.
Niye oğlum?
Senin yapacağın işin.
Geleydin.
Açlıktan ölecektik. Kimse bize et pişirmiyor.
Oğlum.
Kim pişirecekti?
He lan. Et yok lan. Recep. Şey Yasin. Oğlum bir tane hayvan yok lan. Ebu tekrar döneyim ben. Oyunda bir sıkıntı var.
Gel gel. Yasin gelmediğinden oldu.
<laughs> Yasin Yasin. Kısmım.
Dur.
Yani paratoner yapayım da.
Aa geliyor herhalde. Yasin de geliyor.
Yasin Icarus oynuyor böyle.
Şey nerede? Assız çevrim içi diyor. Assız oyunda değil şu an.
Ulan Ebu sen yine oyun...
Oyundayım ya lan.
Oğlum sende bir sıkıntı var herhalde Ebu. Oğlum bir tane hayvan da yok lan.
Ben şey açmadığım için mi lan?
Tamam.
Recep o yüzden olabilir mi lan?
Ne?
Yok oğlum, bunun alakası yoktur la. Dur bakayım bir. Görünürlüğü gizli yaptığım için mi oğlum ben?
Yasin.
Efendim Recep.
Diyorum ki yarın Pubble oynayalım.
Söyle. Olur oynarız. Akşam spor. Ben akşam 8'de spor var. 9 olur mu? 9.30 10. Hatta 10 olsun, ben bir banyo falan da yapayım.
Mantıklı. Ben de aynı şekilde. Benim de spor var. Onda uygun.
Yasin oyunu yeni açıyor.
Oğlum açı da hayvan yok hayvan.
İşleme tezgahına geçiyoruz.
Ne? Gene anladım.
Bunu da sol köşeye koyacağım.
Bunda çok fazla şey var ya. Şu
Oğlum burada ne var? Ne yaptınız lan burada? Allah Allah. Çıkart şunu ya.
Ebu bir sıkıntı var Ebu.
Yapmışım var deyip duruyor. Yine bir sıkıntı var. Yasin oyuna girdin mi?
Yasin girebilir mi?
Mehmet oyunu kaydetmiş mi? Baksana, baksana bir.
Kan kaydediyor.
ESC'ye bas baksana bir.
Kenarda şeyini görüyorum ben. Kayıt işaretini görüyorum.
FPS 38. 30, 30 FPS oynuyorum ya.
Görüyorum da şey yok. Bir tane hayvan yok lan.
Hı.
Bir tane böyle kurt bile yok artık. Bak sen demeden önce Ebu.
Kardeşim bir oyundan
Aa dur bir dakika, bir şey gördüm. Bir dakika. Aa bir tane göz gördüm. Aa var.
<laughs> bir şey.
Günder'i gördüm.
Allah razı olsun. Bilene gördün mü?
Günder'i gördüm bir tane.
Oyundan bir çıkıp gir yapak. Bir çık gir yapak.
Yapak mı?
Evet. Mehmet sen bir çıksana. Bir çık gir yapsana.
Hepsinize atar direkt.
Hanginiz geçiyor?
Ana oyun bende.
Burada odun yok.
Ana oyun
Karakterimi seçtim. Geliyorum.
sen gelin. İşte gir çık mı yapsak diyeyim. Bir.
Sen çık bir.
Katılın diyor.
Sen çık zaten bizi atacak.
Hangisi? Mehmet Uludağ 1 mi 2 mi?
Ha?
İki tane Mehmet Uludağ var.
Mehmet bekle.
Şey Recep'i bul. Olan.
Nasıl lan?
Nasıl iki tane Mehmet Ulu var lan?
Alda iki tane var.
Yani çıkmaması lazım oğlum. Mehmet çık gir yap.
Alda iki tane.
Ka ben bir
Bekle Yasin. Yasin bekle.
dur çıkam geri gelem.